Sümeyyeciğim ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Yaşın kaç senin?
7.
7. Ne besliyorsun?
Kuş.
Cinsi ne ama?
Kelebek.
Kelebekçi misin? Tanıt bakayım kuşlar hangisi hangisiyle eş? En çok sevdiğin hangisi? Yavruları var mı? Bir tanıt bakayım kümesini.
Şu küçük yavrumuz mavi. Şu an
Pazarda bahsettiğin karabaş hangisi?
karabaş.
He.
Şurada.
Hangisi?
Şu.
Şu yerdeki mi?
Hı hı.
Tamam. Hangisi hangisiyle eş biliyor musun eşleri sen?
Eşleri bilmiyorum ama yani bir tane eşi biliyorum. O da şu beyaz da şu. Hı.
Şunlar, bunlar eşler. Şu beyazı, şu siyah. Eşleri biliyorsun. Anladım.
Sadece o ikisi.
Kendi yavruların var mı? Var mı? Göster hani bakayım. Nerede onlar yavrular? Burada nerede var?
Burada değil.
Nerede?
Şurada bir tane hasta yavrumuz var.
Hasta yavru var.
Şurada.
Şu tamam.
İyileşti.
Kendi yavrunuz o. Burada büyüttüğünüz yavru.
Hı hı.
Başka? Tanıdığın kuşları söyle bakalım bir. Bildiğin kuşları. Hatırladığın kuşları. Eşleri gösterdin. Hasta yavruyu gösterdin. Başka? En yaramazı hangisi bunların içinde Sümeyye?
Yaramazı.
He, en yaramazı hangisi? Bu. En yaramazı bu.
Evet.
Tamam. En kavgacısı hangisi? Sürekli kavga çıkar.
Şu beyaz.
Şu beyaz değil mi? Belli oluyor zaten. Evet, belli oluyor. En çok sevdiğin hangisi?
Şuradaki mavi.
Mavi baş.
Hı hı.
Şu hemen önümüzdeki şu. Ayağında yüzük var bir tane mavi.
Hı hı.
En çok sevdiğin o mu?
Hı hı.
Pekala, sen bunların güvercinleri eline alabiliyor musun? Rahatlıkla tutabiliyor musun yani?
Ya onu denemedim hiç ben.
Bugüne kadar hiç denemedin mi?
Deneyeceğim. Bu deneyeyim mi denemeyeyim mi?
Dene, ne olacak ki?
Kuşlar kaçar diye ikide bir
Niye kaçsın? O kavgacıyı yakala mesela orada bak. Yakala bakayım o kavgacıyı. Kavgacıyı, kavgacıyı. Yakala yakala yakala, korkma. Bakayım göster kuşçuluğunu. Yakala kız, bir şey olmaz. Oh. <laughs> Kız güvercin ne yapar sana? He?
korkuyorum.
Korkuyor mu? Hem seviyorsun hem korkuyor mu?
Şimdi
Şey abi aç mısınız ya?
Yok sağ ol, Allah razı olsun. Hem seviyorsun hem korkuyor mu?
işte öyle değil ya. Ben elma alamıyorum.
Nasıl?
Öyle bir şey var. Elma alamıyorum ben.
Neden ama?
Ama elimle kuşları böyle besleyebiliyorum ama çıktı. Bırakabildim. Kulübeye bir tanesi girsin. Ama şu yavrulayanı almayacağım.
<laughs> Ahmet su genzinden gelecek.
Şu yavrulayanı almayacağım.
Tamam, onu dokunma, doğru.
Şu yavru.
Evet, doğru karar. Orada çünkü yavru da yumurtada yatıyor. Yakala yakala, korkma, hadi bakalım. Birol abinin şansına bu kuş yakalama işini bugün öğreneceğiz. Yakala kız, yakala.
Ama ikide bir kaçıyor.
Dur ben sana yardım edeyim.
Ahmet kaçır kaçır. Konu mevzu bahis Sümeyye şu anda. Yakala kız şunu.
Ama çok uzağa gidiyor.
Çok uzağa gitti. Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Bak dolaş içeriye al.
Orada olmaz, orada olmaz.
Tamam, içeri sok kuşları o zaman Sümeyye. Heh. Öyle içeri sok arkala. Vay lan, yemin ederim
İçeri giriyorum ben.
ben bu kızı Gebze'ye nasıl götürsem acaba?
Ben içeri giriyorum.
Bagaja atalım.
Bu Ahmet kuşçulukla işi yok. Bu kız bana lazım. Bu kız bana lazım. Şunların hepsini arkala bakalım bir Sümeyye. Yakala orada, yaramaz orada önünde, yakala onu işte. Yakala iki eline, iki eline. Kız iki eline.
Korkuyorum.
<laughs> Hadi biz verelim sana.
Ay tövbe.
Bak bana, bak bana. Hiçbir şey yapmaz sana. Bak o yaramazı yakala, kavgacıyı.
Ben bunu yap.
Öyle yakalayamazsın. Şunu yakala. Sümeyye bak, şunun içindekini yakala. Yakala ya. İki eline, iki eline, korkma canım, korkma, hiçbir şey yapmaz o sana. Biliyorsun hiçbir şey yapmaz.
Ama geliyor, korkuyorum.
Ama kaçmaya çalışıyor. Senden korkuyor.
<laughs>
İki eline yakala onu. Böyle yapamıyor musun Sümeyye? Tut bakayım şunu. Ha, tut. Ha, sıkı tut, sıkı. Sıkı tut. Böyle yapamıyor musun? Ha, ne var şimdi bunda? Bırak.
Elime tüy yapıldı.
<laughs> Bunların hepsi alışkın mı kuşların?
Hayır.
He,
Bir uçurt bakayım şunları, kelebekleri.
yavrular var daha.
Var mı?
He,
He.
Uçurayım.
çok yavru onların.
Yavrular varmış, kaç uçurabilirim diyor.
Uçurabilirim.
<laughs>
Ama uçurabilirim ya. Lütfen.
Bana bak bana. Ama yavrular varmış, kaçarlar sonra, alışkın değillermiş onlar.
Şunu şöyle kulübenin içine bunu alıp böyle atabilirim yani.
Tamam o zaman hepsini bir sok, uçuracağımız kuşları seçelim. Hepsini bir sok o zaman içeri kümese. Heh. Arkalı onlar, hepsini sok bakalım içeri. Bak bak, hamurunda var kuşçuluk bak. Bak. <laughs> Ahmet krize girdi Ahmet. Tamam.
Kapan.
Öyle tek tek değil bak. Hepsini en arkadan gel, hepsini bu kümese götür. Hepsini ha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş ha. Çok yavaş. Çok yavaş Sümeyye. Çok yavaş. Çok yavrular içeri. Bak sağdaki ha. Tamam, ben de sana yardım edeyim şöyle. Yavruları şöyle şöyle.
Elime geldi.
Tamam. Bu da yavru galiba.
Hı?
Ha, hepsi yavru mu?
O da yavru. Hepsi yavru. Uçuracak mıyız?
Şimdi yavrular girerse
Geliyor.
Gel sen gel Sümeyye'cim buraya. Biz şey yapalım.
Sen bana ver, tamam mı?
Hı?
Sen bana ver.
Önce indirelim onları.
İlk şunları indirelim.
Hadi indir bakayım ha.
Bakacağım. Su insin mi?
Sümeyye bitirmiş ya baba.
<laughs> Değil mi? İşi bitirmiş mi ya?
Su inmiyor. Gıcık oldum ben.
Tamam gelir.
Gıcık olmuş.
O daha yavru öğrenecek. Bak onu arkalayacak şimdi. Heh. Tamam dur, gitme üstüne. Sümeyye bence sen yem at, o inecek aşağıya. Birazcık daha yem at. Az az inecek o bence aşağıya. Sümeyye kuş indiriyor şu anda.
Nasıl çağırıyorduk? Çağırmayı biliyor. Heh.
Şu yemliği salla bakayım. Salla şık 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 ses yap şöyle bakayım. Ha?
Kanat aynı zamanda bir elinle şey yapsan da bir elinle fırlat bakayım. Al içine. Yap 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 yap. Yap yap yap. At bakayım.
Ha?
Bak o da indirdi.
Çok ciddi canım. Çok ciddi. O da mı yavru yukarıdaki?
Aha, yavru.
O da yavru.
Çoğu yavru ya.
O Sümeyye'nin en sevdiği.
Evet doğru, Ahmet yakalamış. En sevdiği mavi baş değil mi?
Evet. Zaten bir tane ondan.
Sümeyye'nin en sevdiği mavi baş. Tamam.
Öyle yapmıyorduk Sümeyye için. Nasıl yapıyorduk? Yemliği alıyorduk orada. Öyle arkalamayla girmiyor onlar biliyorsun.
Tamam, nasıl yapacağız şimdi?
Bak o yemliği alacaksın orada içeride yemlik var ya. Onu alacaksın. Güzelce al bakayım.
Tamam al.
Yardım edeyim mi? Getiriyorsun buraya.
Ve içinde şu an yani ben doldurabilir miyim ya? Ben aldım.
Al bakayım sen onu.
Nerede?
Var var kumaşında. Bunun kuşçuluk var kumaşında.
Tamam, şimdi kapatalım onu. Onu da kapa. Git güzelce oraya koy yerini. Şimdi çağırarak çağır onları.
İçine
Tamam, ufak ufak şimdi.
Adamlar da içeri.
Evet, küçük sen öyle dur, onları o taraftan bak, o karabaşı da şey yap.
Oradan oradan Sümeyye en dipten git canım.
Öyle olmaz bak.
Sümeyye.
Heh.
Heh, en arkadan yavaş yavaş. Yavaş ürkütme bak, arkada kuş bırakıyorsun ama Sümeyye.
Ama onlar düşüyor.
Arkada kuş bırakıyorsun ama.
Onlar gelmiyor. Ben eski türlüyüm, onlar gelmiyor.
Tamam gitme üstüne şimdi, girecek onlar içeri. Tamam.
Sümeyye sen bitirmişsin ya.
Şu yeni kuşu bir şey yap. Bak bak.
Oraya değil de kümesin önüne doğru at Sümeyye az bir şey.
Baba sen Sümeyye'yi mi merak
Görsünler. Kümesin önüne doğru at. Ha. Tamam. Tamam gel kaçıl kenara şimdi.
Bir dakika. Biraz daha sonra.
Tamam. Tamam. Çok iyisin be.
Kuşlar da sahibini tanıyor.
Bana yapın. Baya alıyormuş gibi yapıp atıyor. Atıyor. Bunu şey yapıyor bana şuraya. Şöyle.
Nasıl uçurabiliyor musunuz burada?
Ha, uçuruyoruz ya.
Şuraya baya.
Vallahi.
Ha. 5-6 tane var uçan. Hatta mesela şu yavruda yatan var ya.
He.
Onu ilk uçurduğumuzda kaçırdık. Bir gün sonra bir daha geri geldi.
Hı hı.
Sonra 2 ay sonra bir daha gitti. Yine uçurduk böyle. Sonra tekrar geri geldi işte.
Baba şunu sen getir.
Mesela şu gitti geldi.
Baba şu ikisini sen getir. Şu ikisini sen getir.
Ya şimdi videoları var bende uçurduğum.
Ben onları getiremeyeceğim.
Ama işte her zaman uçuramıyoruz tabii. Şimdi burada çamaşır asıyorlar.
Evet. Binaların arasında zor oluyor değil mi?
Ya uçmayı uçuyorlar. Uçmada sıkıntı yok. Kaldırıyoruz, biz uçuyor onlar.
Baba bunu seninle sen alabilirim.
Ha?
Sümeyyeciğim bir şey soracağım. Bunlar gökyüzünde nasıl hareket yapıyorlar?
Dönüyorlar böyle.
Dönüyorlar mı?
Aşağı inecekken böyle kanatları yavaş yavaş kapanıyor.
Mesela bak böyle uçuyorlar.
Çünkü yavaş kapanıyor.
Görebiliyor musun?
Evet.
Yukarıda var.
Sümeyyeciğim ama çok sessiz konuştuğun için anlamadım. Nasıl uçuyorlar anlamadım. Yani havada nasıl hareket yapıyor bunlar?
Dönüyorlar.
Tamam.
Aşağı inmek için ise böyle kanatlarını yavaş kapatıyorlar.
He.
Böyle kanat.
Sümeyye izlemiş.
Bir, nasıl hareketleri, havadaki hareketleri bir göster bakayım bir. Elinle.
Şöyle.
<laughs> Allah uzun ömür versin ya.
Bir tanesini alacağım artık.
Tamam gidiyoruz bize. Tamam mı kız? He? Geleceğim ben de Gebze'ye.
Şş, bak ne diyor Sümeyye? Geleceksin mi diyor.
Aa diyor. Tamam al o yavruyu. Al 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 getir bakayım mı getir.
Ama bak öyle olmaz. Kuyrukları kalır elinde.
Tamam.
Ama ya şimdi zor. Alması zor.
Bir şey olmaz. Ha. Alması zor. Alması hiç de zor değil Sümeyye.
Sen kendine panik yapıyorsun.
Alması hiç de zor değil. Bakıyor kümese bakıyor. Tamam gel artık gel. Gel.
Bir kuş daha alsın.
Kız. Tamam gel yeter. Tamam bugün de kuş tutmayı öğrendi. İki elinde, tek elin olmaz. Heh. Heh getir. Tamam. Of.
Of, çok güzel tutuyor şu an.
Öğrendi öğrendi. Vallahi öğrendi.
Bırak.
Tamam. <laughs> Tamam.
Azıcık.
<laughs> Tamam. Tamam. Bugün de kuş tutmayı öğrendi. Tamam. Tam oldu. Bitti bugün. Bugün nokta.
Sümeyye çak.